Sadece Milan'ın 15. bölümünden herkese merhaba. Bugün gündemimiz nispeten daha az. Malum milli takım arası var. Biraz da dinlenme şansı buldu takımımız. Bizim de hani bugün de biraz daha milli maç var. Milli takıma da başarılar dileriz. İtalya'da, Türkiye'de. Zaten ikisi Avrupa Şampiyonası elemede de karşı karşıya gelecek. Biz bu maçları da ayrı değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? Milansız bir hafta geçirdik.
Hoş bulduk. Sağ olun hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Güzel de iyiyiz.
Valla Milan biraz olunca sakin bir hafta oluyor. Ne stres oluyor, ne sevinç oluyor, ne üzüntü oluyor.
<laughs>
Öyle yani iş güç uğraşıp duruyoruz.
Bu milli aradan sonra ligde aslında son düzlüğe giriyoruz. Ben biraz o konuda merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? 10 hafta kalıyor. Ligin ikinci yarısında istediği performansı ortaya koyamadı Milan. Puan kayıplarıyla birlikte. İkinciliğe kadar düştü. Inter'in bir maç eksiği var. Alttan gelen takımlar da var. Sizce bu 10 haftalık süreçte Milan nasıl geçirebilir? Ligi nerede bitirir? Milan'ı nasıl bir yerde görüyorsunuz? Son düzlükte ne yapabilir?
Ligin ikinci yarısında yarısı bitti artık. Yani 4'te 3'lük tarafını bitirdik. Milan sezonu çok iyi başladı. Hepimizi çok mutlu etti. Aslında şöyle söyleyeyim, hani sezona bu kadar iyi başlamasaydı mesela ilk başta 5. 4. gitsek şu an halimizden çok memnunduk. Oley Milan ikinci, şampiyonlar gidiyoruz derdik. Ama sezona çok iyi başladıktan sonra, zirveyi gördükten sonra yavaş yavaş insanların düşmesi, yani takımın düşmesi insanların moralini bozdu. Hani şahsen beni çok bozdu çünkü ben hani bekliyordum birinci de bunu hep söyledim. Ama işte bazı arkadaşlarımız vardı. Bundan sonrası tek konuşulacağı şey şampiyonluk. İlk dört zaten garanti. Ama yani şampiyonluk için de kadromuz yeterli değildi. Yani son haftadan beklentim Milan'ın ikinci, üçüncü veya dördüncü olacağı bir şekilde bir son haftaları izleyeceğiz. Yani eğer arkamızdaki takımlar ne bileyim bir Manchester City, Bayern Münih olsaydı evet arkamızdakiler 7 puan çok fazla puan değil, geçerler diyecektim ama yani Napoli'nin istikrarsız gidişi, Roma'nın yine istikrarsız oluşu, hani Juventus Atalanta bizi geçse bile Napoli 7 puanlık farkı son haftalarda kapatamayacaktır. Yani Milan gidip de 30 puanın 20'si 25'ini alır demiyorum ama 25 puana Napoli yapamayacağı için Milan ilk 4'te bitirir diye düşünüyorum sezonu. Umarım ikinci oluruz veya üçüncü oluruz.
O şekilde. Yani dördüncü olmayı ben başarılı saymıyorum. Eğer takım bu kadar zirvede durduktan sonra ilk üçte bitiriyor, dördüncü olarak Şampiyonlar Ligi'ne giderse ben Pioli ile bu devam etmeyi düşünmem şahsen. En azından ilk üçe sok yani.
Ben takımımızın son 10 maçında yaklaşık bir 15-20 arası puan alacağını düşünüyorum ve bu puanın da bizim istediğimiz hedeflere bizi ulaştıracağını düşünüyorum. Çünkü önümüzde kolay maçlar da var, zor karşılaşmalar da var. Özellikle Lazio deplasmanı, Atalanta deplasmanı, Juventus deplasmanı. Bu maçlarda puan kaybı yapabileceğimizi düşünüyorum ama diğer rakiplere karşı üstünlük sağlayabiliriz. Yani zaten bizim sezon başından beri ana hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne katılmaktı. Ama takım aylarca hep zirvede kaldığı için bir anda beklentiler çok yükseldi takımdan. Ve yani şampiyonluk havasına bile girdik yani Inter maçına kadar. Ondan sonra takım inanılmaz bir düşüş yaşadı ve herkes de hayal kırıklığına uğradı yani açıkçası. Yani sürekli takım eleştirdik ama yani eleştirmelerdeki en büyük etken de biraz da sakatlık sorunumuz. İbrahimovic'in bu sezon 10-15 maç kaçırdığını düşünürsek Bennacer aylarca yoktu. Yarın bir zamanlıkla bir sakatlıklar oldu. Romagnoli yine ona keza. Gabbia yine yoktu. İnanılmaz bir eksik bir dönem yaşadık. Tonali'nin olmadığı zamanlar da vardı ve buna rağmen de takım halen ikinci sırada. Yani takımı takdir etmek lazım. Kalan maçlarda da yani bir 15-20 puan zaten aldığımız takdirde istediğimiz hedefe ulaşabiliriz. Biraz Napoli tehdit ediyor takımımızı. Yani Napoli'nin son maçlarda yükselen bir performansı var. Bizi yendiler. Ardından Roma'yı yendiler. Ama onların da takılacağı maçlar illa olacaktır. Çünkü 10 hafta az bir süre değil. Yani hiçbir takım istikrarsız, yani hiçbir takım istikrarlı gitmiyor Inter haricinde. Tek istikrarlı giden takım Inter. Milanlılar 6-7 yıl aradan sonra takımını Şampiyonlar Ligi'nde görecektir.
Son hafta Roma Napoli maçı var değil mi? En son hafta.
Evet.
Şimdi ikinci yarının 9 haftası bittiğinde Napoli 19 puan topladı 9 haftada. Milan 16, Roma 13 puan topladı. Yani bir bu kadar daha süre var aşağı yukarı ve hani bu kadar sürede Napoli bizden 3 puan fazla topladı. Şimdi yine bir 3 puan fazla topladı.
Bir maç eksiği var ama.
Ama maç yok. Ben ikinci yarıdaki 20 ile 28. haftası arasında diyorum. Maç eksi 3. hafta, 4. hafta, 3. hafta kaldı. Yani ikinci yarıdaki normal iki takım da 9 maç oynadı yani.
Tamam.
Bu süre içinde Yani 3 puan daha fazla topladı Napoli. Hani yine bir 3 puan daha fazla toplasa bile 4 puan gerimizde kalıyor. Normalde insanlar bakıyor puan toplasa 6 puan geride diyor ama Milan Napoli ile ilk maçta 3-1 yendi. İkinci maçta 1-0 yenildiği için ikili avarajda Milan önde. Yani bu takımlar örneğin 74-74'te bitirirse Milan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Napoli gidemiyor. Onun için aradaki puan farkı 7. Ve ben hani şöyle düşünüyorum. Hani şimdi 3 tane zor maçımız var. Yani üçü de ben hani ben üçüncü de direkt favori Milan diyemiyorum. Ama diğer yedisinde Milan favori. Ama yani basit bir düşünceyle 17 maçın yani 5'ini kazanmak çok mu zor? Önce kazanabiliriz. Bu 15 puan yapar. Geri kalan 5 maçta 5 puan alsak bu 20 puan yapar ki bu zaten Napoli'nin 11 haftada 33 puanın 27'sini toplaması gerektiğini söylüyor ki bence bunu Napoli yapamayacaktır. Yani ben Milan'ın gitme şansını %99 görüyorum.
Ya benim Napoli'den çekincem Juventus'u yendiğinde aradaki puan farkı bayağı bir azalıyor. Yani aslında orada biraz sıkıntı yaratıyor ve hani dediğin kadar puan alsa mesela puan farkı 4'e inse Juventus maçını da kazandığını düşün. Puan farkı 1'e inecek. Bu son haftalara geldiğinde bize negatif stres de yaratabilir. Pozitif etki de yaratabilir. Salmamızı da daha odaklanmamızı da sağlayabilir. Yani iki ucu değişik bir durum gerçekten de. Yani neler bekliyor merak konusu. Napoli bir tehdit yani Juventus'u yendiği takdirde.
Şimdi Napoli yenerse bu sefer asıl sıkıntı Juventus'un başına gelecek. Yani ne söyleyeyim?
Evet.
Napoli'nin de bence ilk hedefi Milan'ı geçmek değil. Napoli'nin de ilk hedefi Atalanta ile Juventus'u geçmek.
Tabii ki.
Yani asıl burada stres yaşayacak olan takım da bence Juventus ve hani Napoli ile Juventus'un da daha çok zorlu maçları var. Yani zevkli bir 10 hafta bekliyor. Yani benim rahatlatan nokta şu. Ne bileyim Juventus'un 4 puan, Atalanta'nın 4 puan, Napoli'nin 7 puan fazla toplaması lazım. Hani biri yapsa diğerleri yapamayacaktır diye düşünüyorum. Veya bu üçünü de yapması için bunların City, Bayern Münih gibi olması lazım. Her maçları kazanmaları lazım. Onlar da istikrarsız olduğu için Milan yani tabii sahada oynanıyor. Sonuçlar böyle ezbere söyleseydi o zaman yani iddia oynayalım, para şey yapalım. Ama yani o da oluyor ama bu benim tahminim böyle.
Zaten ben yani Milan açısından o kadar karamsar değilim. Ben açıkçası 25 puan toplanabileceğini düşünüyorum. İki beraberlik, bir mağlubiyet. Çünkü milli takım arasıyla birlikte takım dinlenme şansı buldu bence.
Hocam öyle olmuyor.
Çok sıkışık bir fikstürü. Kadroda ana iskelet oluşturan oyuncular da biraz yaşlı olduğu için işte Romagnoli, Kea, Mandzukic, Ibra, orta sahada öyle ya baktığın zaman evet genç oyuncularımız var ama yaşlı oyuncularımız da var. Sakatlara da çok yatkın oyuncularımız var.
Genç olanlarda sakatlananlar var. Onların da tabii bir iyileşme süreci. Eksikler zaten dönüyordu. Kötü gidişatı da denk geldi o ara. Hem moral olarak da o toparlanma hem sakatları iyileşmesi, dinlenmeyle birlikte o iyi de eksiklere yönelik çalışmalar yapıldıysa ki yapılmıştır diyorum diye umut ediyorum. Gerçekten farklı bir 10 hafta izleyebiliriz Milan için. Ben o konuda umutluyum açıkçası. Evet, çoğu oyuncumuz milli takıma gitti. Orada mücadele ediyorlar. Dileriz ki sakatlanmadan dönerler. Bu da en büyük temennimiz. Onların bir belirli yorgunluğu olacaktır ama sizce Milan bu arayı nasıl geçirdi? Faydalı kullanabildi mi? Bu Milan'ın daha önceki konuştuğumuz sıkıntılarını çözmeye yeterli bir süreç mi?
Yani
Sizce bu 10 haftada Milan eski sıkıntılarını, sorunlarını saha içindeki çözmüş olarak devam edebilir mi?
takım bu arayı nasıl geçirdi? Bunu cevaplamamız için bizim Milano'da yaşamamız lazım. Ben Kahramanmaraş'tayım. Haydar Manisa'da. Hani tahmin üzerine konuşabiliriz. Yani milli takım arasında takımın biraz daha dinlenmiş olması. Ben de için Cezayir'le anlaşma yaptık. Cezayir ilk maçın birini oynatacak, birini oynatmayacak. Mesela Bennacer dinlenecek. Sakatlık günden bize iyi gelebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde takım bu arayı nasıl geçirmiş? Bunun cevabını biz Sampdoria maçında göreceğiz yani.
Yani 15 gün aranın olması takım için önemliydi. Çünkü yani takımda bir mentalite eksikliği vardı. Yani bu Pioli'de de bunu ben gözledim. Pioli'de son zamanlarda çok hata yaptı tercihlerinde. Yani bir 15 günlük arada hem oyuncularımız da milli takımlara gitti. Yani bu milli takımlara da oyuncuların katılması bir moraldir yani. Çünkü herkes kendi ülkesini orada temsil ediyor. Ya zaten 15 gün boyunca oyuncular yatsa bu da bir ayrı bir sıkıntı olurdu. Çünkü antrenman eksikliği olurdu. Oyuncularda bir kondisyon düşüklüğü olurdu. Oynamaları çok önemli. Özellikle giden oyuncularımızdan İbrahimovic'in performansı milli takımında, Hakan'ın performansı çok dikkat çekti. İkisi de ülkelerinde gayet güzel bir performans sergiledi. Yani İbrahimovic'in uzun zaman sonra milli takıma dönmesi, yaşlı bir şekilde, yaşı 40'a gelmiş, halen milli takımda oynuyor. İlk maçta asist yaptı. Yani onun sahada olması bile İsveç'e bir nebze yetti yani rakiplerine korku saldı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü İsveç öyle aşırı etkili bir takım değil. Yani zayıf bir takım, çok güçlü değiller. İbrahimovic'in onlara katılması güçlerine de güç katmış diyebiliriz. Hakan özellikle milli takımda iyi işler çıkardı iki maçta. Güzel de bir golü var gerçekten de uzaktan attı. Hem milli takımımız için hem bizim için hem Milan için önemli bir durumdu bu. Yani 15 günlük arada Kampta kalan oyuncular da yani inşallah iyi bir çalışma yapmıştır ki yani bu hafta cumartesi sanırım Sampdoria karşılaşması. O karşılaşmada iyi bir Milan izleriz. Yani ben artık eski sıkıntıları yaşamayacağımızı düşünüyorum. Çünkü Bennacer döndü, İbrahimovic döndü. Yani takımda sanırım tek sakat oyuncu Mandzukic. Onun dışında sakat oyuncu kalmadı diye biliyorum. Bir de Rebic'in cezası da bitti sanırım. Bu maçta bitiyor. Sampdoria maçında. Geçen de bir sakatlığı vardı, iyileşmiş. Öyle bir haber okudum. Yani iyi bir kalan 10 maçta iyi bir Milan bence bizi bekliyor. Çünkü ben o geçen haftalara göre son 5-6 maçtır kötü performansı bu karşı önümüzdeki maçlarda daha yani sergileyemeyeceğimizi düşünüyorum. Daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Yani kalan milli arada anlatacaklarım bu kadar.
Zlatan İbrahimovic'in de bir açıklaması var. Ben artık her şeyi kazandım. Ben 39 yaşındayım. Benim bir hedefim kalmadı. Hem bu yaşta hala milli takımda oynayabiliyorum. Hem de Milan'da oynayabiliyorum. Bu kolay bir şey değil diye. Bence ama hedefi var. Milli takıma döndüğüne göre herhalde milli takıma da kupa kazanmak istiyor. Milan'a döndüyse Milan oynuyor. Herhalde Scudetto'da da başarılı olmak istiyor. Veya işte Şampiyonlar Ligi'nde kendini göstermek istiyor. Hem yazın Avrupa Şampiyonası'na daha formda gidebilmek için, son dansını tabiri caizse yapabilmek için, kendine eski gözdağı verebilmek için de bu son 10 maçlık periyodu iyi değerlendirmesi gerek diye düşünüyorum. Hani aslında İbrahimovic'e de bir motivasyon kaynağı çıkmış oldu. Bu tarz oyuncular, hırslı oyuncular kendilerini hırslandırmayı severler aslında. Bir hedef koyduklarında daha başarılı olabilirler. Yoksa kendileriyle kavga etmeye başlıyorlar diye düşünüyorum. Ve ama aslında bir önünde bir hedef var. Milan'ı başarılı noktaya getirmek son döneminde ve İsveç'i de başarılı bir noktaya getirmek. Evet, ondan sonra belki de futbol bırakmayı düşünecek İbrahimovic, bilemiyoruz ama ben onun için bu yaz dönemine kadar kalan periyodu çok iyi değerlendireceğine inanıyorum. Ciddi bir sakatlık yaşamazsa kafa olarak bayağı odaklanmış bir İbrahimovic göreceğiz bence. Önümüzde de Sampdoria maçı var bunu test etmek için. Hem Sampdoria maçını konuşalım. Nasıl bir maç bizi bekliyor. Orada mesela aynı şekilde Damsgaard var ve kendisi milli takım Danimarka formasıyla Moldova karşısındaydı yanlış hatırlamıyorsam. 2 gol 2 asist üretti. O da Quagliarella var. Ciddi bir iyi silah Sampdoria için. Nasıl bir çıkış bekliyor? Nasıl bir maç bizi bekliyor? Milan kötü gidişatı Fiorentina maçıyla sonlandırmıştı. Bir umut vermişti. Sizce bu umudu geliştirebilir mi? Artık galibiyet serilerine başlayabilir miyiz? İbrahimovic'in de bunda katkısı ne olur?
Sampdoria fizik gücüne dayalı bir futbol oynuyor. Biraz bizim de fizik kullanmamız lazım. Hani o yüzden İbrahimovic, solda Rebic, sağda Saelemaekers'ta güzel bir 11 çıkarsak hani ilk maçta deplasmanda biraz zorlanmıştık. 2-1'de kazanmıştık ama ben ikinci maçta hata yapmazsak yine güzel bir galibiyet bekliyorum şahsen. Yeter ki biraz zayıf düşmeyelim ikinci mücadelede. Hani bizim için önemli olan noktanın o olduğunu düşünüyorum. Son maçta zaten Torino'yu 1-0 yenmişler. Hani onu da baktığımda 4-4-2 oynamışlar yani. Yani <clears throat> öyle aman aman uzun güçlü olduğunu düşünmüyorum ben de. Yani burada aslında kazanmak bizim elimizde. Yeter ki maçın kontrolünü elden bırakmayalım.
Yani Sampdoria yani güçlü bir takım. Yani şöyle yani orta sıraların önemli bir takım aslında. Yıllardır da ligde hep aynı potada kalmayı başardılar ama geçmiş yıllardaki Sampdoria bence kesinlikle yok. Quagliarella bir sezon ligde gol krallığına yarışıyordu. Sanırım 2 sezon önceydi. Yani o performansını artık sergileyemiyor. Jankto vardı. Yani önemli oyuncular. Yani Sampdoria'da hafife alınacak bir takım değil. Ama yani ben o maçı rahat kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü Sampdoria defans yapacaktır daha çoğunlukla. Biz de yani baskı kuracağızdır. Çünkü önemli oyuncularımız hepsi döndü. İbrahimovic, Rebic, Bennacer. Bu oyuncuların da varlığıyla önemli bir galibiyet alabiliriz. Zaten cumartesi günü de 1.30'da karşılaşma. Yani bu maçta kazanıp artık bir seriye bağlamamız lazım ve bu maç bizim için bir başlangıç olabilir. Gerçi Fiorentina maçı bir başlangıç olmuştu ama o maçtan sonra yine galibiyetlere devam ederiz diye düşünüyorum. Ama yine de hafife almamak lazım. Çünkü tecrübeli oyuncuları var. Quagliarella önemli, önemli olarak. Genelde hep tecrübeli oyuncular bizim maçlarda nedense gol atıyor. Ribery sezon başından beri bir gol atmış. Adam bize ikinci golünü attı. Cenova'daydı değil mi Mattia Destro?
Evet.
Tam o bile iki gol attı. Yani belki sezon başından beri attığı iki goldür. Ama geldi bize attı. Yani bizde böyle bir sıkıntı var. Sürpriz, ya tamam oyuncular sürpriz oyuncu değil ama sezon başından beri kötü gidip de bizim maçlarda parlayan oyuncular çok fazla. Yani bakalım artık. Umarım kazanırız. Yani kazanacağımızı da düşünüyorum ben. Zorlanmayız. Skor tahmini de verirsek ben o karşılaşmayı 3-1 gibi kazanırız diye düşünüyorum. İlk golü de İbrahimovic atar.
Aslında güzel bir noktaya değindim. Ben de tam maç kadrosu nasıl bir 11 beklediğinizi ve son skoru soracaktım.
Donnarumma, sağ bekte Dalot olur. Tomori Kjaer, Theo Hernandez, Tonali Kessie, Rebic, Hakan, Saelemaekers, İbrahimovic. Yani bu 11 ile çıkarız. Ama Rebic'in durumu belli değil. Belki de oynamaya da bilir. Eğer o oynamazsa büyük ihtimal o bölgeye Krunic koyar.
Keşke Hauge'yi koysa.
Yani çünkü Rebic yoksa tahminim Leao'yu da oynatmaz diye düşünüyorum ben. Ama Hauge koysa, Hauge'yi izlesek daha iyi mesela ama belli olmaz şimdi.
Leo sakat, iyileşti mi Leo zaten? Hı hı.
Pioli kalkar Castileo'yu sağa koyar. Sola Saelemaekers'ı koyar. Böyle bir hata da yapar. Çünkü
Vallahi aklıma benim de geldi aynı şey. Dilerim yapmaz.
yani yapar adam çünkü Castillejo adam bir türlü vazgeçemedi. Takımda bir adamın torpili var. Yani Pioli'yi anlamak mümkün değil. Ama Rebic oynarsa sol bölgede daha iyi oluruz bence. Büyük ihtimalle oynaması lazım yani. Oynar diye düşünüyorum.
Şimdi ben şöyle bir söz söyleyeceğim. Hani tam puan toplosunu açtım. Hani Sampdoria Lig'de 10. sırada. Puanı 28 arasında 35. 7. olan Lazio hani Avrupa Kupası 2'ye gitmesi için 49 puan. Arada 14 puan var. Küme düşmedeki Cagliari ile arada 13 puan fark var. Pardon. 13 puan fark var. Yani Sampdoria'nın küme düşmesini düşünmüyorum. Yani böyle bir hedefi kalmadı rakiplerin. Böyle bir durumda Sampdoria yani çok çabuk gardını düşürebilir. Ya da sürpriz yapıp açık oynayayım, gol atayım da diyebilir. Bu sefer erken de gol atıp bize sıkıntı da yapabilir. Veya tam tersi biz gol bulup farka da gidebiliriz. Yani aslında o maçta birçok sürprizi görebiliriz. Yani burada önemli olan maçın başında yani dikkati dağıtmamak. İlk 11 olarak da Kjaer'in dinlendirilebileceğini düşünüyorum aslında. Çünkü milli takım da orada ve yani bu hafta 3 tane maç Kjaer gibi yaşlı kurtu arada dinlendirmek de iyi olabilir yani.
O benim aklıma geldi.
Yani oynayabileceğini bekliyorum ben. Onun haricinde Bennacer'in de ben ilk 11 oynayabileceğini düşünüyorum. Kessie Bennacer dönebiliriz. Ve diğer konularda hani çok da bir şey söylemek yok. Aynı kadroyu bekliyorum. Benim beklentim de ilk maçta 2-1 yenmiştik. İkinci maçta 2-1 yeneriz diye bekliyorum. Inter, Juventus ve bir takım daha, rakibimiz daha deplasmanda oynuyor bu hafta. Herhangi bir şekilde bir takılma durumunda bizim bu haftayı değerlendirmemiz lazım. Rakibimizin ligde bir iddiası yok yani bu maçı kazanmamız lazım. Benim Haydar Hoca'ya küçük bir sorum olacak. Kendisi Türkiye'de Galatasaray taraftarı. Yani Hakan'ın da durmadan adı Galatasaray'a geçiyor. Kendisi Galatasaray'a gelmesini ister mi? Milan'dan gitmesini ister mi?
Çok güzel bir şeye değindin. Ben Hakan'ın Galatasaray'a gelmesini çok istiyorum. Çünkü bir Galatasaray taraftarı olarak. Yani çünkü Hakan bence Milan ayarında bir oyuncu değil. Yani neden değil?
Çünkü Hakan'ın ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Yani geçen sene çok parlak bir sezon geçirdi. Mesela bu sezon geçen seneki gibi değil Milan'da. Zaten son zamanlarda bu düşüşümüzün de nedeni Hakan'ın da performansı. Yani Milan'ın daha böyle çevik, Kaka'ya daha yakın bir orta saha, yani Rui Costa'ya daha yakın bir 10 numaraya ihtiyacı var. Çünkü Hakan Galatasaray'a gelirse zaten Türkiye'deki yani gelmiş geçmiş en iyi 10 numarada olabilir yani iyi bir takımda Hakan. Çünkü o potansiyel kesinlikle var Hakan'da. Çünkü zaten İtalya Ligi'nde kendini gösteren bir oyuncu Türkiye'de hayli hayli iş yapar. Yaşı da çok genç. Yani ben Hakan'ın geleceğini düşünmüyorum ama yani olası bir gelişi olursa Galatasaray için de çok iyi olur. Çünkü Hakan'ın da yani çok bir Galatasaray söylemleri, videoları var. Galatasaray'da ilerleyen zamanlarda oynamak istediğini dile getiriyor. Yani olabilir öyle bir şey. Zaten Milan'la da ben sözleşmede imzalayacağını da pek düşünmüyorum Hakan'ın. Çünkü sezon başından beri sürekli bir fiyat konuşması, maaş hesaplaması. Yani bizim de Hakan'a bir 7 milyon euro vereceğimizi de düşünmüyorum. Zaten o parayı verirsen kulüpte de bir iş çatışma da çıkabilir. Hakan 7 alıyor, oyuncu 5 alıyor, 4 alıyor diye. Yani bence ben Galatasaray'a gelmesini isterim Hakan'ın.
Yani
Yani neden isterim?
Ben
Çünkü Galatasaray'ı ya da Hakan'ı sevdiğim, savunduğum için değil. Milan'ın daha iyi bir 10 numaraya ihtiyacı olduğu için.
şimdi hocam katılıyorum, hani bana göre mesela ben 10 numaramda Zaniolo'yu isterdim ama yani gelecek sene için Şampiyonlar Ligi büyük ihtimal olacak ve bizim iyi bir kadro ihtiyacımız var. Hakan rotasyonda da iyi olabilir. Hani diyelim Hakan gidecekse bile en azından bonservise satsaydık bir yerlere, o bonservise biz de orta sahaya oyuncu alırdık.
Evet.
Hani Hakan'ın gitmesine üzülmüyorum aslında. Hakan'ın yerini doldurur. Çünkü Hakan 4 yıldır Milan'da ve sadece bir sene, 1,5 senesini iyi oynadı. Ama işte bonservisiz gitmesi beni üzer. Çünkü en azından o parayla biz de bir şeyler yapardık. Aslında ben Galatasaray'a gideceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü yani sen 26 yaşındasın. Milan gibi bir takımda 10 numara giymişsin. Talimin de var, piyasan da var. Aslında bu piyasayla beraber kendini İngiltere'de bir takıma atabilirdi veya her sene Şampiyonlar Ligi gruplardan çıkacak takıma gidebilirdi. Ama gelip 26 yaşında tam böyle kariyerin zirvesinde Türkiye Ligi'ne düşerse bence bu bir hani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a bir şeyler laf söylemiyorum ama hani bu potansiyelin varken buradan erkenden Türkiye'ye düşersen ben bunu ciddi bir düşüş olarak görüyorum yani.
ya ben
Çünkü bu yaşta Hakan Çok daha iyi liglere gidebilir yani. Ben bunu Hakan'ın yaparsa büyük hata yapacağını düşünüyorum.
Ben gerçekçi bir transfer olacağını düşünmüyorum bu arada. Çünkü niye? Yani sezon sonu sözleşmesi bitecek. Bir oyuncu bu ara açıklamalar yapıyorsa, daha önce geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de de gördük. Bence biraz maaşını arttırma çabası. Yani ben aslında başka kulüplere giderim. Hani istiyorsan ülkeme de dönerim gibi durumlar. Yoksa Hakan bence tahmin ediyordur zaten Galatasaray'ın onu karşılayacak mali gücü olmadığını ve Galatasaray'ın bunu karşılayacak, yardım edecek bir yönetimi de yok aslında baktığınız zaman. Ciddi bir Hakan'ın bile Galatasaray için yükken Hakan'ı karşılamaları mümkün değil.
Yani
Hakan Türkiye'ye 4-5 milyona gelmez. Türkiye'ye gelecekse Hakan'a en az bir 7-8 milyon gibi bir rakam vermelisin ki o yaşta Türkiye'ye dönsün. O para da hem Galatasaray'da yok. Varsa da daha ciddi mevkilere bence daha gerekli yerde para harcayabilir. Hakan için de yani bu menajer taktikleri bence bırakıp biraz sahaya odaklanması gerekiyor. Milan'ın başarısına odaklanması gerekiyor. Ya gitmeyi düşünüyorsan bence Galatasaray'ın adını şimdiden anma. Avrupa Şampiyonası var yazın. Oraya odaklan. Milli takıma odaklan. Milan'a odaklan. Sen futbolunu oyna. Zaten sana teklifler gelecektir. O parayı hak et. Ondan sonra bu tarz açıklamaları yap. Ben bu tarz açıklamaları Hakan'ın yaptıklarını çok şık bulmuyorum açıkçası kendi adıma. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama dilerim ki Milan'a odaklanır. Milan'ı iyi yerlere taşır. İstediği rakamlarında hak ettiğini gösterir diye düşünüyorum. Bunun da bir başlangıcı olarak Sampdoria maçı olabilir. İyi bir başlangıçta bize 3 puanı getirip seriye başlayabilir. 10'da 10 neden olmasın? Ütopik. Ama hadi 10'da 10 olmasın da 10'da 7 olsun diyelim. Bir yerlere Milan'ı iyi yerlerde görelim diyelim. Ve yavaş yavaş da programımıza sonuna gelelim. Süremizi de aşıyoruz. Ekleyeceğiniz bir şey varsa onları da alayım. Sonra programı kapatalım.
Yani bu son haftada takımdan bir en azından 18-20 puan gelirse Şampiyonlar Ligi olacağımızı düşünüyorum. Ve bunu da ben kolaylıkla gelebileceğini düşünüyorum. Bizi takipte kalmaya devam etsinler. Twitter'da sadece Milan hesabımızda takip etsinler. Oradan anlık anlık videolarımız da olacak, paylaşımlarımız olacak. Gelecek haftalarda yine konuşmamızı istedikleri bir şeyler olursa yine oradan bize ulaşabilirler. Örneğin şu oyuncu değerlendirip derlerse onlara da konuşabiliriz. Diyeceklerim bu kadar. Herkesi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Biz hep yani Milan'ın zor zamanlarında hep yanında olduk. Son 7-8 yıldan beri çok yani istikrarsız giden bir takımın hep yanında olduk. Yani sizin de hep Milan'la kalmanızı istiyorum. Çünkü Milan sevgisi bir ayrıcalıktır. Benim kendi düşüncem. Yani programlarımızı da takip edin. Yani illaki Milan severler illaki vardır. Yine kanalımıza da abone olun. Yani bizi takip edin. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Yani hep Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Daha hep dediğimiz gibi sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.